Merhaba kitap severler. Eğer ki siz de bu ara pek kitap okuyamıyorsanız, sizi içerisine çekecek güzel eserleri merak ediyorsanız ya da kitap okumaya yeni başlıyor ve size kitap okuma alışkanlığı kazandıracak eserleri merak ediyorsanız doğru videodasınız. Ben bu videoda size tam beş tane kitap önereceğim. Bu beş tane kitabın ortak özelliği ise konularıyla okuyucuyu içerisine hemen çekmesi. Önerdiğim birinci kitap Haldun Taner tarafından kaleme alınan Ay Işığında Çalış Kur. Bu eseri önerme sebebim aslında şu: kitap oldukça eğlenceli. Okurken bol bol gülümseyeceksiniz. Hatta bazı yerlerde kahkaha atma olasılığınız da var. Peki bu incecik kitap ne anlatıyor? Bu kitapta aslında Haldun Taner güzel bir eleştiride bulunuyor. O da şu: kitap içerisindeki eserin okuyucuların eleştirilerine göre sürekli olarak yeni baştan düzeltilerek yazılması konu alınıyor. Aslında bu eleştirilere kulak asılarak yazılan bir eserin pek de dokunmak istediği yerlere dokunmayacağını, dokunamayacağını vurgulayan bir kitap. Aslında bu değişiklikler kitabı oldukça komik hale getiriyor. Kitabı okurken ben şunu düşünmüştüm. Müşteri daima haklıdır diye bir söz var sonuçta. Bu birazcık daha edebiyata uyarlanmış gibi gelmişti. Okur daima haklıdır. Peki okur daima haklı olursa nasıl bir eser ortaya çıkar? Bunu görüyoruz. Keyifli okumalar. Ve eğer gidebilirseniz bazen tiyatrosu da oluyor. Tavsiye ederim. Türk Edebiyatı'ndan devam ediyoruz. Önerdiğim ikinci kitapsa İnce Mehmet bir. Serinin devamını da okuyabilirsiniz. Oldukça kalın olmasına rağmen konusuyla beraber bazen hüzünlenebilirsiniz. Ancak ziyadesiyle sürükleyici bir kitap. Dedim ya, kalın bir kitap ama okurken nasıl bittiğini hiç anlayamayacaksınız. Size okuma alışkanlığını yeni baştan kazandıracak. Biraz da yabancı edebiyattan önermek istiyorum. Önerdiğim üçüncü eserse Gece Yarısı Kütüphanesi. Bu kitap oldukça sürükleyici. Okurken sıkılmayacaksınız, akıcı bir eser ve konusu itibariyle de birazcık farklı. Yaşamla ölüm arasında bir kütüphanede geçiyor kitabımız. Bu kütüphanede de ana karakterimiz farklı seçimler yapmış olsaydı nasıl bir hayat yaşayacaktı, bunu deneyimliyor, bunu okuyoruz. Okurken kendinizi sorgulayacağınız güzel bir eser. Umuyorum ki sorgulamalarınız güzel geçer. Okuma alışkanlığını geri kazanmanız, daha sürükleyici eserler okumanız noktasında önerdiğim diğer kitabımızsa Kahve Soğumadan Önce. Zamanda yolculuk edebiliyor olsaydınız nereye giderdiniz, kiminle buluşurdunuz? İşte bunu anlatan çok güzel bir kitap. Bir kafe var. Bu kafede zamanda yolculuk yapabiliyorsunuz. Ancak bunun belli başlı kuralları var. Bu kurallara uyduğunuzda yapabiliyorsunuz. Çok detayına inip sizin heyecanınızı da bölmek istemiyorum. Ama bu soru beni gerçekten çok çekmişti. Zamanda yolculuk yapabiliyor olsaydınız belki de ölmüş biriyle konuşabiliyor olsaydınız bu kim olurdu, kimi tercih ederdiniz? Keyifli okumalar. Okuduğunuz zaman pişman olmayacaksınız. Sona bıraktığım önerimse benim için çok kıymetli Algornan'a Çiçekler. Bu kitapta zeka seviyesi düşük olan bir gencimiz var. Ve bu genç belli deneyler sonucunda bazı ameliyatlara girdikten sonra zeka seviyesi artıyor. Ve onun başına gelenleri okuduğumuz bir eser. Oldukça duygusal, okurken yer yer gözleriniz sulanabilir benden uyarması. Ama çok keyif alacaksınız, bir süre etkisinden çıkamayacaksınız ve yeni kitaplar okuma arzunuz devam ediyor olacak. Her kitapta farklı farklı hikayeler var. Her hikayeyle beraber bizler de büyüyoruz, değişiyoruz, olgunlaşıyoruz. O yüzden okumaktan hiç vazgeçmeyelim. Bu sebeple de bazen yorulduğumuzda daha akıcı, daha bize cazip gelen kitaplara şans tanıyalım. Ben bugün size o yüzden beş tane çok güzel, çok keyifli, benim okurken çok keyif aldığım, hatta bazılarını of ya ben hiç kitap okuyamıyorum dediğim dönemimde okuyup kitapların dünyasına yeniden daldığım eserleri tavsiye ettim. Ben çok beğendim. Umarım sizler de çok beğenirsiniz.